Evet, eskiden gökyüzüne bakıp yıldızlardaki yerimizi merak ederdik. Şimdi başımızı eğip topraktaki yerimizi düşünüyoruz.
Gözlerim bir serap, ruhun derin bir yara. Çekiyorsun beni yine o kapkara duvara. Gerçek olamayacak kadar parlak bu manzara. Bile bile daldım, kalbim döndü enkaza. Yürüyorum karanlıkta, izlerin hep silik. Bu sahte tabloda her yer an eksik. Fark ettim sonunda bu sevgi değil delilik. Ruhumun içinde yankılanır o sessizlik. Pencerende yanan ışık bana kurulan bir tuzak. Yanındayken bile ruhum benden çok uzak. İçimde bir fırtına, dışarısı hep kurak. Bu yolun sonu yok, burası son durak. Gördüğüm bu hayal ruhumda bir fırtına. Bakıyorum o buzdan bakışlarına. Yalanların karışmış tüm yarınlarıma. Yorulmuştum oysa düştüm ağlarına. Derin bir veda, ruhumda yankılanır sahte bir eda. Teslim oldum bu enkazdan sonra. Kayıp gidiyorsun avuçlarımdan. Üç tane kırmızı bayrak dalgalanır rüzgarda. Sen dans ediyorsun o tehlikeli uçurumda. Gözlerim kararıyor, her şey artık puslarda. Kaybettim yolumu bu zehirli duygularda. Artık geçmiyorum o ışıklı evinden. Kurtardım kalbimi senin o soğuk elinden. Vazgeçtim artık o en tatlı zehrinden. Korkuyorum uyanmaya bu rüya elinden.
Şu anda sana ihtiyaçları var. Ama olmadığında sen ancak onların izin verdiği kadar iyisin.